Önceki akşam Büyükşehir Belediyesi Osmangazi Belediyesi, Akademik Odalar ve Kent Konseyi, Bursa'nın en sıkıntılı ve çöküntü bölgelerinden Altıparmak Çarşamba arasındaki 8 mahalleyi kapsayan kentsel dönüşüm tasarım projesi için işbirliği protokolü imzaladılar. Çok ortaklı çalışmayla, bölge Bursa'nın en güvenli yapılarının dikildiği bir semte dönüştürülmesi hedefleniyor. Buna ilişkin iki belediyenin, akademik odalarımızın ve Bursa Kent Konseyi'nin birlikte hareket kararını önemsiyoruz. Buna semt sakinlerinin de katılmasıyla gerçekten Bursa'ya ve Türkiye'ye örnek bir dönüşüm ortaya çıkarılabilir. Önceki günde vurguladık. Semtte oturan mülk sahiplerinin dışlanacağı, onların fikirlerinin alınmayacağı dayatmacı bir modelin beyhude çaba olacağını vurgulamak isteriz. Bu konuda Türkiye'nin değişik illerinde uygulanmış modeller de incelenmeli. Tarihi dokunun da dikkate alınacağı çok katsız bir dönüşüm modeli üretilmeli. Elbette, planlama süreçlerinin uzun zaman alacağının farkındayız. Mülk sahiplerini de yormayan uygulama için %100'e yakın bir mutabakat arayışının da kaçınılmaz olduğunu vurgulamak isteriz. Bursa'nın merkezindeki bu en değerli alanın hangi kullanım tarzıyla kısa sürede ayağa kaldırılacağı da netleştirilmeli. Konut mu? Ticaret mi? Bu ikisinin bir arada olması mülk sahiplerinin arzu edeceği bir modeldir. Bölge sakinlerini başka bir yere taşıyıp, komple ticaret ağırlıklı önerilere çok sıcak bakılacağını da ihtimal vermiyoruz. Böylesi bir önerinin daha evvel gündeme getirildiğini hatırlıyoruz. Buna mülk sahiplerinin yanaşacaklarına da ihtimal vermiyoruz. Şehir plancılarının Bursa'nın tarihi dokusunu bozmayacak bir model üzerinde çalışacaklarına inanıyoruz. Burada yeni bir Doğan Bey vakasının yaşanmasına akademik odalarımız onay vermeyeceklerdir. Planlama süreçleri hızlıca tamamlanarak, daha fazla zaman kaybedilmemeli. Muhtemel bir depremde 50 ila 60 yıllık yapıların büyük hasar alacağı göz ardı edilmemeli. Bursa'nın sıkıntılı bölgeleri ve binaları sağlamlaştırmak için fazlaca zamanı yok. Üç beyleriyle mahallelerin sorunları masaya yatırıldı. Demokrasilerde mahallelerin yönetimleri, tamamen kendi çabalarıyla iş başına gelen muhtarlar aracılığıyla sağlanır. Ülkenin en ücra noktalarında dahi devletin ve belediyelerin eli olan muhtarlara bu yüzden uç beyleri de deniyor. 31 Mart yerel seçimleri sonrası Osmangazi'de iş başına gelen yeni yönetim farklı bir model uyguluyor. İlçenin mahalle muhtarlarını bölge bölge toplayan Osmangazi Belediye Başkanı Erkan Aydın dün de o buluşmaları farklı bir grupla sürdürdü. AYDIN, Dobruca Değirmen Park'taki toplantıda şunları söylemiş. Yaptığımız hizmetlerin halkın sahiplenmesiyle hayat bulacağına inanıyor, çalışmalarımızı bu doğrultuda hayata geçirmek için adımlar atıyoruz. Mahalle muhtarları toplantılarımızda bu hedefe ulaşmamızda en önemli buluşmalarımızın başında geliyor.
Gruplar halinde gerçekleştirdiğimiz 3. buluşmamızı da tamamladık, ortak akılla yürütebileceğimiz projelerimizi konuştuk. Hepimizin sorumluluğu büyük ve bu sorumlulukları uyum içinde yerine getirerek Osman Gazi'mizi daha yaşanabilir bir kent haline getireceğiz. Katılan ve destek veren tüm muhtarlarımıza teşekkür ediyorum. Muhtarların isteklerini toplayan, onları dinleyen anlayışın iyi bir kaynak ve proje planlaması ile de bunları 5 yıllık sürede tamamlayacağını düşünüyoruz. Bursaspor'un Irdığı seyirci ülkemizin gündemine oturdu. Türkiye, pazar akşamından bu yana Bursaspor'un kendi evinde oynadığı sezonun ilk maçında 41 bin seyirciyi aşan rekorunu konuşuyor. Tokat Belediye Plevne Spor müsabakasını kapalı gişe oynayan Bursaspor'u tüm spor kanalları, yazarları, yorumcuları ballandıra ballandıra anlatırken, dünyadan da 3. ligdeki bir takımın bu sayıda bir seyirciyi stadyuma çekebildiğine dönük haberler aktarılıyor. Spor otoriteleri Bursaspor'un yeniden Süper Lig'e dönüşü için temennilerde bulunuyorlar. İlk maçtaki seyirci rekoru gösteriyor ki, Süper Lig'de Bursaspor'u özlemiş. Umarız her şey yolunda gider. Zaman kaybetmeden alt ligleri atlayıp yeniden Süper Lig'e döneriz. Bu arada, dünkü Büyük Şehir Belediye Meclis toplantısında, Özlüce'deki Bursa Spor tesislerinin önündeki parselin kalıcı gelir getirme amaçlı akaryakıt ve ticaret alanına alınmasına ilişkin plan değişikliği de yeniden kabul edildi. Kulübün eski başkanlarından Kani Şen'in vefatına da üzüldük. Rahmet diliyoruz.